Ülkeyi yönetenler, o ana türbe dediğimiz türbede egemen türbe, yani ülkenin yönetildiği temel merkez. Diğer işte giderek şehirler, ilçeler, kasabalar vesairede de oraların meydanlarındaki heykellerin önünde bu bağlılık seremonileri, yani İslam'a göre bakın açık ve net ibadet formu işlendi. Artı bir şey daha oldu biliyorsunuz. Küçücük çocuklar, yani bizim hani melaike diye ifade ettiğimiz günahsız, masum çocuklar putlaştırılmış bu sembollerin önünde, putlaştırılmış bütün bir toplum için bağlılık gösterilmesi, yolunda olunması, tazim ve takdis edilmesi gereken ulu önder, en üst otorite, yani İslam'ın tanımına göre ilah, Rab, toplum için belirlenmiş. Onun önünde çocuklar bakın secdeye götürüldü. Şimdi bakın Türkiye'de, ben o yüzden şunu söylüyorum bakın. Türkiye'de iki tane temel din vardır. Başka bir sürü de dinler vardır. Çünkü her yaşam biçimi biliyorsunuz bir dindir. Her ideoloji, insanlar için bir hedefi olan, bir ölçü, ölçüleri olan her türlü ideoloji, anlayış bir. Ama iki temel din vardır Türkiye'de. Bir teklif edilen din, bir de dayatılan din. Teklif edilen din nedir? Allah'ın dini. Bakın Allahu Teala insanları yoktan var etmiş. Yoktan var ettiği kullarına dinini teklif ediyor. La ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur. Diyor ki ey kullarım ben sizi yarattım, yaşatıyorum, rızık veriyorum. Bir de size din, yani nasıl yaşayacağınızı, nasıl inanacağınızı, ferdi, toplumsal, siyasal, ekonomik ilişkilerinizi nasıl belirleyeceğinize dair bir din, ölçüler bütünü bildirdim. Buyuruyor Rabbimiz. Ve bu dine tabi olmanızı, bu din üzere olmanızı tavsiye ediyorum diyor. Bakın dayatmıyor. Ama bakın Türkiye'deki diğer din, diğer o yaygın olan, İslam'la birlikte yaygın olan, bu toplumda etkisi olan, hatta şu an egemen olan din. İslam çünkü şu anda hakim değil, mahkum bir dindir. Hatta bu batıl ve egemen olan dine payandalaştırılmaya çalışılan, egemenlerce istismar edilen bir din konumundadır maalesef. Bakın bu dinse teklif edilen değil, bakın dayatılan dindir. Değil mi? Çocukları okula gönderiyorsunuz. Orada çocuklara bu ibadeti yapmak zorunluluğu dayatılıyor.
İslam bakın İslam teklif ediyor. Kimseye ne çocuğa ne büyüğe zorlamada bulunmuyor. Rabbimiz ama gerekçelerini insanlara izah ediyor. Diyor ki bu din üzere yaşarsanız benim dinim üzere dünyada da mutlu olursunuz. Ahirette de mutlu olursunuz. E, kurtuluşunuz, saadetiniz, güzelliğiniz bu dindedir diye Rabbimiz teklifte bulunuyor. Bakın. Diğer dinse bakın teklif edilen din değil, dayatılan din. Öyle ki işte anaokulu çocuğuna bile dayatılıyor. İlkokul çocuğuna dayatılıyor, ortaokul çocuğuna dayatılıyor. Hatta politikacıya dayatılıyor. Değil mi? Şimdi e, hani şöyle bir İslami esas vardır. Hatta mecellede de bir madde olarak bu yer almıştır. Usul esasa mukaddemdir. Yani usul esastan önce gelir bakın. Esas demek bir inancın, yönelişin temeli demek. Esas, esas ölçüleri demek ama usul de onunla ilgili metotlar. Ama ne demiş bakın o kadar doğru bir tanım ki bu usul esasa mukaddemdir. Usul esastan önce gelir. Niçin? Çünkü usul yanlış olursa esası da bozar. Örneğin işte şu olayda bakın. Şu putperestlik, beşeri olarak bir e, figürün ilahlaştırılıp, Rableştirilip, putlaştırılıp bütün bir topluma dayatılması işleyişini tanık olduğumuz, gördüğümüz e, işleyiş içerisinde bunun çok ibretamiz bir örneğini görüyoruz. Esas da bakın, esas da hani tevhidi bir dünya görüşü, İslam'ın ürettiği bütüncül tevhidi bir dünya görüşü de değil ama muhafazakar, dindar, geleneksel bir algıyla da olsa bu putperestliğe aslında karşı olan bir takım politikacılar karşı biliyorsunuz yani bu şeyi onaylaması mümkün değil. Geleneksel o muhafazakar da olsa, geleneksel dindar algıyla da olsa böyle bir putperestliği gidip ölmüş bir insanın karşısında İslam'ın kıyam olarak nitelendirdiği değil mi? Tazim ve takdis biçimini yerine getirmek. O ölüye bağlılık şeklinde bir hitapta bulunmak. Onun için belli belli bir zaman, belli bir e, vakit ve formda bir ibadete durmak.
Rapor vermek.
Hatta bakın e, Roma tapınakları esas alınarak yapılmış bir türbedir. Mozele falan ifadesi de hep o Roma tapınaklarından gelir. Burada bir e, dediğim gibi tevhidi bir bilinç, İslami bir bütüncül anlayış olmasa da geleneksel muhafazakar bir anlayıştaki bir insanın bile bu tür bir ibadet formu içinde gönüllü olarak bulunması mümkün değil zaten. İçine sindirebilmesi. Ama bakın e, neydi? E, kural usul esasa mukaddemdir. Yanlış bir usul, yani bu batıl düzenin illa yöneticisi olmak vesaire gibi yanlış bir yola girince, yanlış bir usulle hareket edince ne yapıyor? Esas bozuluyor bakın. Esas da karşı oldukları şeyi yapmak durumunda kalıyorlar. Ne kadar önemli şimdi.